Merhabalar, ben Onur Yucelis. Bugün Akbük Göktepe mevkiinde 2 dönüm arsa üstünde toplamda 6 adet tam müstakil, triplex, 4+1 villadan oluşan bir siteye konuk olduk. Tanıtacağım ev hemen orta kısımda daire parasına. Akbük'te böyle bir fiyata böyle bir müstakil ev bulamazsınız. 150 metrekare net kullanım alanı var. Geniş bahçe kullanım alanları, kuzeybatı cepheli, merkezde olup Göktepe mevkinde deniz gören nadir yerlerden bir tanesindeyiz. Denize 1 kilometre mesafede, kurumsal marketlerin dibinde, ara caddedeyiz ve bölgede emsal fiyatlarının çok altında. Güzel bir fiyat. Gerçekten güzel bir fiyat. 8 milyon 900 bin Türk lirasından pazarlıklı. Ev 4+1 ve şahane. Şimdi baktığınız zaman burası bir katı nerede diyeceksiniz? Bir katı aşağıda. <laughs> Dediğim gibi 4+1 triplex, 3 banyo tuvaletli, çok geniş kullanım alanına sahip. 150 metrekare net kullanım alanımız mevcut. Bu kısımda bir otopark alanımız, bu kısımda da bir yaya geçiş kapımız hemen mevcut. Gel bakalım Toprak. Şimdi gayet geniş burada veranda alanlarımız var. 60-60 seramik ile yapılmış, sol tarafta kullanabileceğimiz bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Baktığınız zaman yemyeşil çimlendirilmesi yapılmış. Yan komşuyla aramıza perde görevi görmesi mahiyetinde de limon çamları ekilmiş. Bu kısımda 3 villa, alt kısımda 3 villa, 5+1, 4+1 olarak değişmekte ve dediğim gibi 8 milyon 900'e böyle bir eve sahip olabilirsiniz. Umarım biz de size bu güzel havada güzel bir şekilde arz edebiliriz. Şimdi kocaman burada bir veranda alanımız mevcut. Genel giriş kapımız hemen bu kısımda. İleride isterseniz bir elektrikli pergole veya normal sabit bir tente ile bu alanı gölge vasfında da kullanabilirsiniz. Yani kuzeybatı cepheli anca bu saatte güneş göre serin bir ev. Isı yalıtımlı, ses yalıtımlı, ince sıvası yapılmış, elektrikli pancurlu, PVC'lerimiz, anti-strenktörü ve ısı cam. Gel bakalım Toprak. Yavaş yavaş evin içerisine geçişimizi yapalım. Hatta sağ taraftaki komşumuz sundurma alanını kapatmış. Hem yağmurdan, çamurdan, hem tozdan, topraktan muhafaza etmiş. Yani isterseniz direkt buraya cam balkonla kapattığınız zaman şöyle güzel bir hol alanımız olur. Vestel alanı dışarı bırakabiliriz. İçeri geçişimizi yapıyoruz. Gel bakalım abicim. İçeri geçtik, şöyle hemen bir sol taraf yapalım. Bu katta kullanabileceğimiz bir yatak odası ya da oturma odası olarak da düşünebilirsiniz burayı. Yani dediğim gibi 4 tane odası mevcut. Bir tanesi burası. Oda metrajlarımız gayet güzel. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Spot aydınlatmalarımızı yapmışlar. Hatta etrafı cam detaylı. Bu kısımdan iki tane sürgülü camımız var. Hani ufak bir kadememiz mevcut. Siz isterseniz iki tane basamakla rahat bir şekilde aşağı inebilirsiniz. Yapmazsanız da şayet şurada bir kapımız var. Hop, ne gülüyorsun, açamadık gene değil mi? <laughs> Sağ taraftan direkt bahçe alanına geçişimizi yapabiliriz. Ara caddedeyiz. Denize 1 kilometre mesafede, fiyatı 8 milyon 900 pazarlıklı. Maliyeti bile değil.
Arsa maliyeti de değil, inşaat maliyeti de değil. Bunu çok rahat bir şekilde benden daha iyi siz biliyorsunuz. Şimdi bu katta bir banyo lavabo alanımız mevcut. Şöyle akordeon sistemli, ben içeri gireyim. Gayet geniş, ankastre sistem olarak duş sistemimiz kullanılmış. Seramiklerimiz çok güzel. Gömme rezervuarımız Vizan marka. Hemen tepesinde de vazistat sistemli hava alabilmesi için bir cam detayımız mevcut. Lavabo takımımız da güzel. Burayı daraltmamış. Hem geniş, yani kullanışlı diyeyim ben size. Rahat bir şekilde burada girişimizi çıkışımızı yapabiliriz. Şurası da kapımızın arkası. Hani dışarı vestiyer koymazsanız şayet portmanto alanımızı ister bu kısma, isterseniz de bu kısma yapabilirsiniz. Tavanlarımız gayet yüksek. Mobilya doğramalarımız da kaliteli. Hemen sağ tarafa girdik. Bu katta bulunan ikinci yatak odamız orman manzaralı. Şöyle gördüğünüz gibi yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Dolabı isterseniz bu kısma konumlandırabilirsiniz. Isı pompası için hemen altyapı sistemimiz zaten hali hazır bir şekilde yapılmış. Ortada avizelerimiz de var. Ev gerçekten güzel. 4+1 arsa kullanım alanımız. Takribi burada 250-270 metre, belki daha bile fazladır. Total arsamız 2 dönüm. Kat mülkiyetli ve iskanlı. Hemen burada bir çamaşır odamız var. İyi düşünmüşler. Öyle alan çok iyi değerlendirilmiş. Çamaşır makinesi buraya gelecek. Termosifonumuz o kısma gelecek. Çamaşır makinesi koyabileceğiniz başka alanlarımız da mevcut. Buraya kurutma makinesi de koyabilirsiniz. Yukarı çıkmadan gel bakalım abicim, aşağı inelim. Salonumuz, açık mutfağımız hemen alt kısımda. Merdiven basamaklarımız gayet geniş. Kedi gözü spot aydınlatmalarımızı da yapmışlar. Bu katta bir banyo lavabo alanı artı açık salon mutfak alanımız mevcut. Burayı tanıtmadan gel bakalım. Hemen çıkalım teras alanımıza. Şimdi alanı görüyorsunuz. Komşularımızla ortak kullanabileceğimiz devasa genişlikte bir teras alanı, ne güzel de esiyor. Dediğim gibi kuzeybatı cepheli olduğu için bu kısımdan güneş buradan doğuyor. Bu kısımdan batıyor. Biz bu kısma bakıyoruz. Ev gayet serin, güzel, ferah. Şimdi aramızdaki mesafemiz lambadaki direğimiz kadar. İşte lamba direğimizden gördüğünüz gibi bu kısım ona, bu kısım ona ait. Ama tabii haşır neşir olursanız bütün kısımları <laughs> beraber kullanabilirsiniz. Sitelerde biliyorsunuz alanlarımız müşterektir ama kullanım alanlarımız gördüğünüz gibi bu kadar. Bir triplex dedi ki bir katımız aşağıdaydı. Üst kattan bakınca dubleks, alt kattan triplex. Havuz kullanım alanımız. Burası site hane halkına yeterli büyüklükte ki zaten havuz ruhsatı işlenmiş. Alt kısımdaki evler 5+1 vasfında, yaz kış oturan misafirlerimiz demiş. Hatta şu iki komşumuz da burada. Hemen baktık, ara caddedeyiz. Etrafta oturmuş sitelerimiz var. Gel bakayım böyle şu aradan yolu göster. Şu yoldan sağ tarafa indiğiniz zaman hemen semt marketimiz. Ondan sonra kurumsal marketler başlıyor. Aşağımıza sağlık ocağı yakın bir konumda, kurumsal marketler zaten hep dibimizde ve burada da bir kullanabileceğimiz geniş bir alanımız da mevcut. Gene dediğim gibi ortak alan diyelim ama sağımız solumuz hani onlar size ait, yani kimse kalkıp da buradaki adam oraya gidip masa sandalyesini hiçbir zaman koymaz. Ben büyük ev arıyorum, fiyatı da ucuz olsun diyorsanız Ne diyorduk Toprak? Aha kocaman ev değil mi? <laughs> Aha diyorsun abi diyor. <laughs> Aha diyorsun işte kocaman bir ev. 4+1 baktığınız zaman gayet büyük. Şöyle boyası badanası tertemiz, hiçbir şeyde evranda eksiği yok. İnce sıvası yapılmış, ısı ve ses yalıtımlı, gayet kaliteli. Fiyat performans açısından da eski siteler var. Yani aşağı yukarı şu evlere 6,5-7 milyon lira fiyat istiyorlar. Tamam, kimsenin malını kötülemiyoruz da yanında senin 8 milyon 900'e kocaman bir ev varken yani alıcı oraya mı alır, buraya mı alır? Emsal teşkil eder, gelir buraya alır. Dediğim gibi maliyetini, hakikaten maliyetini yapmaya kalksa yapamaz. Havuz alana da bu kısımdan iniyorsunuz. Hemen merdivenlerle aşağı yukarı 12 basamak merdivenimiz mevcut. Buradan aşağı indiği zaman hop havuzdayız değil mi? Dediğim gibi 4+1 fiyatı 8 milyon 900. Güzel para. Fiyat performans açısından gerçekten çok iyi para. Artık daire satılıyor bu paralara. Yani takip ediyorsunuz, izliyorsunuz, ilanlara bakıyorsunuz. Arkadaşlarımızla biliyorsunuz, görüşüyorsunuz. Ama dediğim gibi daire parasına burada müstakil bir site içerisinde eve sahip olabilirsiniz. İçeri girdik. Hemen şu baktık, mutfak alanımızı tanıtalım direkt. Bir Galaxy simli tezgahımız mevcut. Ara malzemeler, kabartma, bunlar da böyle yaldızlı, bunlar da pahalı malzeme, kaliteli malzeme, seramik detayları, elektrikli ocak, fırın, davlumbazımızın geleceği alan bu kısımda. Bulaşık makinesi ve buzdolabımızın geleceği alan da bu kısım olarak düşünülmüş. Televizyon ünitemizi buraya koyacağız. Buraya çok güzel bir yaşam ünitesi olur, yakışır. Kamera sistemleri altyapısı da yapılmış. L şeklinde bir koltuk fevkalade olur. Oturma grubunu bu tarafa da koyabilirsiniz. Veyahut da bu kısmı 6 kişilik yemek masası başka şekilde değerlendirilebilir. Çünkü alan kocaman. Hemen burada da bir ışık alabilmesi için camımız mevcut. Onlar da vazistat sistemli. Geldik bu alana. Şimdi buraya bir de TV ünitesi bıraksalar mı? Gayet şık olur değil mi? İki tarafta da kullanılabilirdi. Priz detaylarımız bolca. Oturma grubunuzu oraya da yakışır, buraya da yakışır. Artık hayal gücü sizde. Evin nasıl istiyorsanız kendi zevkiniz doğrultusunda derleyip toparlayabilirsiniz. Yani doldurun, doldurabildiğiniz kadar ki ev zaten boş gözükecek gene. Şimdi bu katta bir de tuvalet alanımız mevcut şöyle. Gene Vizan marka gömme lazer var. Havlu panımızın geleceği alan burada. Hemen şöyle kapımızın arkasında küçük bir lavabo alanımız da mevcut. Baktığınız zaman tam böyle hani ufak kullanışlı ama şöyle rahat bir şekilde geçişini çıkışınızı artık olur mu olmaz mı <laughs> size kalmış yani. Ev güzel. Ev gerçekten güzel. Tekrar alana bir geçelim şöyle. Baktığınız zaman dediğim gibi yemek masası 4 kişilik 6 kişilik kocaman bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığabilir. Arsası 2 dönüm. Denize 1 kilometre mesafede, kat mülkiyetli, iskanlı. Fiyatı 8 milyon 900 artı pazarlıklı. Gel bakalım Toprak, yukarı çıkalım. Evimiz triplex. Göktepe mevkinde, denize 1 kilometre mesafede.
Rahat bir şekilde yukarıda çıkabiliyoruz. Merdiven basamaklarımız geniş. Korkuluklarımız alüminyum olarak yapılmış. Bakalım sallayalım. Sağlam. Üst kata çıktık. Galeri boşluğumuz güzel. Hava alabilmesi için bir cam detayımız da mevcut. Geldik üst kata. Sol tarafa bir geçişimizi yapalım. 90'a 1.20 geniş bir duş ebatımız mevcut. Hemen bu kısma baktığınız zaman banyo lavabo takımımız konumlandırmışlar. Üstümüzde güneş enerjisi için tesisatımız hazır. Her banyoda, tuvalette bunlara dikkat ediyorsunuz. Bazen soruyorsunuz yani hava alabilmek için yer var mı? Her banyo, tuvalette de gördüğünüz gibi basit asistan camımız mevcut. Havlu panomuzun geleceği alan da bu kısımda. Hemen geçelim madem oraya. Arka cepheye bakan odamız daha manzaralı. Oda ebatlarımız aşağı yukarı 13 ila 15 metrekare arasındaki yeterli büyüklükte, fazlası bile vardır. Baktığınız zaman sabah uyandığınızda o Akbük'ün eşsiz manzarası. Biz tepedeyiz biraz. Tepe derken öyle dağda bayırda değiliz. Yolumuz yordamımız düzgün, elektrik suyu mevcut. Ne güzel izleyeceksiniz bu manzarayı, değil mi? Yani çatıları bile görseniz gayet güzel. Doğu tarafımıza baktığınız zaman dediğim gibi o Akbük'ün eşsiz doğa manzarası, kısmi de olsa bir manzaramız mevcut. Daire parasına, eski bir bitişik nizam parasına sıfır bir yapıya 8 milyon 900 artı pazarlıklı. Televizyon ünitemiz buraya gelecek, peteğimiz buraya gelecek. Yatağı ister bu kısma isterseniz de bu kısma konumlandırabilirsiniz ki yatak oraya gelse şuraya çok rahat dolap girer. Odalarımız gayet güzel. Duvarlara baktığınız zaman boyası badanası yeni yapılmış. Herhangi bir eksiği de bulunmamakta. Son kattaki artık yatak odası mı diyelim, <laughs> oturma odası mı diyelim? Kocaman bir oda. Aşağı yukarı burası da bir 20-25 metrekare vardır. Şöyle ben bir köşeye geçip sen bir köşeye geç. Daha rahat bir şekilde bakalım. Çift kişilik geniş ebatlarda bir yatak buraya çok rahat bir şekilde sığabilir. Makyaj masası, komodin, şifonyer, berjer çok rahat konumlandırabilirsiniz. Buradan bile ben bir manzara görüyorum ki balkona çıktığımız zaman manzarayı daha net bir şekilde göreceksiniz. Dediğim gibi Göktepe mevki, denize 1 kilometre, kuzeybatı cepheli, kat mülkiyetli, iskanlı, havuzumuz ruhsata kadar işlenmiş. Etrafımızda birçok villa yapılaşması da mevcut. Yani şık, güzel, fiyatı da gayet makul. Bu odamıza ait bir balkon alanımız var. Toprak direkt sen sol tarafı göster istersen manzara kapanmayacak. Şu ağaçlar gitmesin ama işte onlar da hani bir gözümüze yok saysak güzel bir deniz manzaranız da mevcut. Var mı? Var. İyi kötü var yani. Bazı dairelerde bu kadar görünmüyor ki fiyatları görüyorsunuz. Etrafa baktığınız zaman eski ve yeni villa yapılaşmaları mevcut. Şu kısımdan aşağı inen bir yolumuz yapılacak. Yollar ne zaman yapılır ona bir şey söyleyemem ama buraya kadar gelen temiz bir yolumuz mevcut. Zaten şu yolu baz alın. 50 metre aşağısı Kazıklı, Milas, Bozbük artı Bodrum'a giden yol güzergahı, çift yol var. Bir tanesi bizim ofisin önünden geçiyor, bir tanesi de bu kısımdan geçiyor. Hani cadde bağlantı yolumuz da gayet temiz. Ön tarafımız direkt sahile bakıyor. Kurumsal marketler etrafımızda, semt marketimiz de mevcut. 6 tane villamız var. Ortadaki villa 8 milyon 900.
Arsası 2 dönüm, yani 1 dönüm 900 küsür metrekare, 2 dönüm tekabül edelim biz onu yuvarlak hesap. Bahçe kullanım alanlarımız gayet geniş. Yani tek bahçemiz burada. Ama yani şu kısmı da bir bobcatle kırdığınız takdirde ki bahçe alanını burada da uzatabilirsiniz. Ev güzel, fiyat güzel. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebiliriz. Yani ısrarla tavsiye edelim. 8 milyon 900'e artı pazarlıklı site içerisi olsa bile şayet müstakil bir eve sahip olabilirsiniz. Tekrardan ibare edeyim, 8 milyon 900 pazarlığı mevcut. Yeni sahibini bekler. Yakın zamanda selası okunacak bir ev çünkü. Bunu görmemişsinizdir. Çekmek de bize nasip oldu. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.